Hey. Şşt. Aynen baksana bir. Aynen aynen sana diyorum. Bu videoya niye geldiğini biliyorum. Ya etkileyici sesimi video boyunca duymak istiyorsun ya da Dust iki'de maç kazanamıyorsun veya kendini geliştirmek istiyorsun. C S G O ile ilgili videolar yaptığımdan dolayı ikinci olana yöneleceğim ve bu videoda sana Dust iki'de maç kazanabileceğin taktikler, flashlar, smoke'lar öğreteceğim, göstereceğim. Burada ben ustayım, sen ise çıraksın. Yani video boyunca dediklerimi teker teker dinleyip, uygulayıp öğreneceksin. Bunlarla birlikte longa nasıl girersin, short'a nasıl girersin, mid'den nasıl oynarsın, nasıl savunursun bunları da göstereceğim. Yani muhtemelen YouTube'da Türkçe şekilde gördüğün en detaylı Dust iki rehberlerinden birini hazırladım senin için. Evet, ben Dust iki ustası sahinchez, sen ise çırak. Arkana yaslan, eline kağıt kalem al çünkü videoya geçiyoruz. Şu şekilde oyuna girdikten sonra konsol kısmını açıyoruz ve map boşluk d alt tire Dust iki yazdıktan sonra an ekranda gördüğünüz kodu yazdıktan sonra enter'lıyoruz ve Dust ikiye giriyor. Ve şu şekilde harita açıldıktan sonra config dosyamızı aktifleştiriyoruz. Eğer config dosyasını nasıl aktifleştireceğiniz, yani bir config dosyası nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız şu an ekrandaki videomu izleyebilirsiniz. Sağ üst tarafa kart tarafına bıraktım linkini. Direkt olarak izleyebilirsiniz. Config dosyamın linkini de açıklama kısmına bıraktım. Şimdi ilk olarak size Dust iki'de göstermek istediğim şey longa, short'a, mid'e, B'ye artık nereye oynarken veya savunuyorken en çok kullanacağınız, en çok işinize yarayacak smoke'lar olacak. Şu şekilde T-Base'de en köşeye geldikten sonra önümüzdeki duvarla yandaki çıkıntının hizasını şu şekilde buluyoruz ve biraz yukarı kaldırdıktan sonra zıplayarak atıyoruz. Short'tan böyle, mid'den de böyle görünüyor. T-Base'de önümüzdeki kaldırımın önünde eğilip şuraya eğim aldıktan sonra ve eğim tam şuradayken ayağa kalkarak, yani eğilmeyi bırakıp zıplayarak atıyoruz smoke'umuzu. O da long çıkışta tam şu köşeyi kapatıyor. Long'a çıkan oyuncular için şu kadar alanı smokluyor. Long tutan C T oyuncularını ise şu şekilde kapatıyor. Long'a girdikten sonra C T'den korunmak amacıyla, yani ölmemek için duvardaki şu şeklin tam şurasında durduktan sonra şuradaki mermerin hemen üstüne eğim alıp zıplamadan normal şekilde smoke'umuzu atıyoruz. O da şu şekilde short'tan düşerek C T'yi tamamen kapatmış olacak ve bize böyle görünüyor. Ve mid'den long'u kontrol eden oyuncular için ise böyle görünüyor. Veya şu smoke'u atmadan hızlıca long geçmeniz gerekiyor. Onun için de duvarın şurasını eğim alarak koşarak atıyoruz smoke'umuzu. O da tam şöyle kapatıyor long geçişi, ancak iki ucundan birinde genellikle boşluk kalabiliyor. Eğer el başında smoke atmadıysanız ve short oynamak istiyorsanız tam gösterdiğim yere eğim alarak koşup smoke'umuzu atıyoruz. Aynen şu şekilde. Short'tan böyle, mid'den de böyle görünüyor. Eğer yine el başında Xbox smoke atmadıysanız Xbox'ın köşesine geldikten sonra tam şuraya eğim alarak smoke'umuzu atıyoruz.
Yine short'tan bu şekilde ve mid'den bu şekilde görünüyor. Short'ta tam şu kapının ortasından duvardaki pencerenin üstüne aim alıp smoke'umuzu atıyoruz. Şu şekilde short'a düşüyor ve bu smoke sayesinde A site girmeden arabada bir oyuncu var mı görebiliyoruz. Ancak karşı taraftan bakınca böyle görünüyor, yani o bizi göremiyor. Ya da short'ta şu kutunun köşesinden camın sol üstüne aim alarak smoke atıyoruz. O da short'a düşerek patladıktan sonra A site'ın bir bölümünü görmemizi sağlıyor. Daha sonra Xbox'ın yeniden tam şu şekilde köşesine geldikten sonra duvarda tam şuradaki noktaya aim alarak zıplamadan smoke'umuzu atıyoruz. C T'yi tam olarak kapatmış oluyor ve C T'nin içinden de böyle görünüyor. Long içinde kapıda şuraya yaslanarak sola dönüp pencerenin tam şurasına aim alıyoruz ve zıplayarak atıyoruz smoke'u. Ve bu şekilde C T'yi tam kapatmış oluyor. Bu rakibinizin aklını fazlasıyla karıştıracak. C T tarafından ise normal bir mid to B smoke gibi görünecek. Şöyle A site'da bulunan varillerin tam dip köşesine gelip önümüzde bulunan basamağın en ucuna atıyoruz smoke'umuzu. Smoke patladıktan sonra görünen değil görünmeyen varilin üstüne çıkarak çift scope açıp longa görünmeden longa bakabilirsiniz. Karşı tarafta longa çıkan oyuncular smoke içinde smoke sizi kapattığından dolayı varilin üstünde sizi göremeyecek. B üst tünelde şurada yerdeki kutunun önüne geldikten sonra yukarıdaki duvarda şuranın biraz daha ilerisine aim alıyoruz ve zıplamadan atıyoruz smoke'u. Şu şekilde B kapıyı tamamen kapatmış oluyor ve mid'den de böyle gözüküyor. Yine tünelde arka tarafta bulunan sütuna gelip yaslandıktan sonra gösterdiğim tam şu noktayı aim alıp normal şekilde atıyoruz smoke'u ve kapı smoke'una göre daha hızlı kapatıyor önümüzü. Ve tünelden çıktığımızda yani rush atarken kapının görüşünü belli bir kısma kadar kapatmış oluyor. Mid tutan oyuncu için de kapıyı kapatmasa da şöyle görünüyor. Evet çırak, seni ustalığa doğru götürüyorum. Dust iki oynarken bilmeniz gereken önemli smoke'ları gösterdiğime göre Long'a, Short'a ve B'ye nasıl girilir ve bu site'lar, bu alanlar nasıl savunulur? Hadi bunlara bakalım. Evet, ders bir. Long'a nasıl girilir? Hadi beraber bakalım. Diyelim ki Long'a agresif yani hızlı bir oyun oynayacaksınız. Bunun için spawn yani doğduğunuz alan tam şura en ön olmalı. Ki bu sayede Long'a girdiğinizde rakibiniz pitte değil köşede veya direkt karşınızda olsun. Long'a hızlı girmenin iki yolu hem en önde yani biraz önce gösterdiğim yerde doğmak hem de şu kaldırımın etrafından dolaşmak değil de direkt olarak üstünden atlayarak geçmek. Long için en önde doğduktan sonra yani şurada doğduktan sonra elimizde silah veya bıçak tutmamıza gerek yok. Flash tutacağız. Çünkü Long'a girmek için rakibimizi kör etmemiz lazım. Yani bize flash lazım. Şu şekilde kaldırımın üstten atladıktan sonra şuradan veya şuradan flash atıyorsunuz. Tabi arkadan gelen arkadaşlarınız atıyor. Sonra longa girdikten sonra en önemli adım bu. Şuradan bir tane daha flash atmanız gerekiyor sizin. Yani size iki longa girerken en öndeki oyuncu tek olsanız bile ve arkanızdan flash atılıyor olsa bile her şekilde size iki tane flash lazım. Yani ilk flash'ı şöyle üstten atıyorsunuz. Daha sonra girerken kapıyı atıyorsunuz ve arkamızı dönüyoruz. Flash patladığı zaman önümüzü dönüyoruz. O flash'ta karşıda A W P oyuncusu olsa bile şu şekil çift cross'uyla üstten gelen flashlar kör ettikten sonra daha sonra bu flash'ta kör etmiş oluyor ve siz kolay bir şekilde long girmiş oluyorsunuz. C T olarak da rakibin long girmesini engellemenin iki yolu var. Birincisi şu şekilde elimizi yanıcıya aldıktan sonra şu kaldırım taşının üzerinde yürürken duvara dönüp şöyle tutuyoruz ve tam duvara geçtiğimiz anda şu şekilde bırakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi tam long kapının ön iç tarafını yakmış oluyor ve buradan rushlamaya çalışanları gördüğünüz gibi bana da vurdu şu anda. Şu şekilde kapının içinden çıkıp longa gelmeye çalışanları yakacak ve daha az hasar, yani hasar alarak daha az canlı şekilde çıkacaklar. Birincisi, yani birinci bu şekilde tutuyoruz longu veya direkt rakiple münakaşaya girmek istemiyorsanız, uzaktan safe olarak tutmak istiyorsanız şu şekilde şu tekerleğin arkasına geldikten sonra tam şu ikilinin arasına, yani aslında şu tabelaların üst tarafına bakarak şu şekilde zıplamadan normal şekilde bir smoke atıyoruz. O smoke da şu şekilde tamamen kapının önüne düşmüş oluyor. Yani yine long gelen takımın önünü kapatmış oluyorsunuz. Bu şekilde geriye çekilip long girmeyebilirler. Veya diyelim long yerine short oynamak istiyorsunuz. Bunun için de videonun başında gösterdiğim Xbox Smoke'unu atıyoruz. Xbox Smoke'u geçerken tam şuradayken şuraya doğru bir flash atmanızı öneriyorum. Eğer top mid'e rushlayan bir oyuncu varsa onu kör edecektir. Ve şu şekil Xbox kapandı. Yine dilerseniz buradaki cama çarptırarak veya onu beceremem diyorsanız şu şekilde sağ tık bırakarak böyle ilk bu açıyı sonra bu açıyı, yani şurayı sonra burayı kontrol ederek short'a girebilirsiniz. Sonra şuradaki açıları kontrol ederek short'a girebilirsiniz. Ve yine bu sefer savunma tarafında short gelen rakibi tutmak için de yapmamız gereken şey çok basit. Şu varillerin yanına geldikten sonra şurada gördüğümüz pencerelerin birazcık üst tarafına şu şekilde, ondan sonra da şuraya da bir tane flash atıyoruz. Bu flash tam şu açıda patladığı için, yani merdivenin tam şurasından geçerek patladığı için bizi bakarken kör etmeyecek. Yani bakmaya devam edebilirsin. O smoke'un üzerine flash attıktan sonra şu şekilde gelip tamamen rush'ı kesmek için de smoke'un ön tarafına bir tane yanıcı atabilirsiniz. Eğer rakip short girmişse bu rush'ı kesecek veya smoke'un içinden kesmeye, geçmeye çalışıyorlarsa harlanmış ateş oldukça bir hasar vermiş olacak rakibe. Veya diyelim ne long ne de short oynamak istiyorsunuz. Mid to B oynayacaksınız, yani mid'den B'ye bağlanacaksınız. Bunun için de Xbox'a geldikten sonra şu şekilde videonun başında gösterdiğim smoke atıyoruz. Smoke'un patlamasına yakın çıkacağımız için smoke patlarken ya şuradaki duvara yaslanıp şuraya basarak bakarak bir tane pop flash atıyorsunuz. Bir de şuraya flash atıyorsunuz ve gördüğünüz gibi middeyiz. Buradaki, şuradaki veya şuradaki, şuradaki, şuradan tutan, şuradan tutan veya daha yakın tutan oyuncuların hepsi hem şuradan attığımız pop flash'ta hem de yukarıdan attığımız pop flash'ta tamamen kör olmuş olacak ve mid'e girmiş olacağız. Yani hali hazırda attığımız mid to B smoke'undan dolayı burada kapalı olduğu için tek endişe etmemiz gereken yer şurayla şura, yani mid'e bağlanmış olduk. Üstten atacağınız flash'larla da iskele veya cam tutan oyuncuları da kör ettikten sonra mid'den B'ye doğru bağlanabilirsiniz. Eğer savunan taraftaysak yapmamız gereken tek şey bir adet, yani ihtiyacımız olan tek şey bir adet flash ve bir adet molly. Şu şekilde B kapıdaysanız, camdaysanız, iskeledeyseniz veya city'nin içindeyseniz Şöyle direkt olarak mid kapıyı, yani rakibin çıkacağı yeri etkileyecek, en, çıkmalarını engelleyecek bir adet molly kullanmak ve şu şekilde B, yani mid kapı çıkışını kör edecek bir tane flash atmak yeterli olacaktır. Veya diyelim ne long ne mid ne de short'tan, yani A tarafından oynamak istemiyorsunuz. Direkt olarak tünelden B'ye girmek istiyorsunuz. Bunun için de aslında iki kişinin smoke'ları bilmesi gerekiyor. Ama eğer tek siz biliyorsanız veya tek siz öğrendiyseniz arkadaşlar, yani takım arkadaşlarınızın birinden smoke isteyebilirsiniz. Şu şekilde buraya geldikten sonra gösterdiğim B kapı smoke'unu atıyoruz. Daha sonra diğer smoke olarak veya diğer kişi o smoke'un patlamasına yakın şuradaki smoke atıyor. Daha sonra yukarıdan gelen flashların üzerine şuraya attığınız bir tane flash duvarın şuradaki iç kısmında patladığı için sizi kör etmeyecek. Attığımız smoke'lar patladıktan sonra şuraya doğru gelerek atacağımız bir flash şu şekilde hem kapı kapanmış oldu hem buradaki arabadaki oyuncunun görüşünü kapatmış oldu ve sadece cam, havuz ve platform arkası, bir de site'daki oyuncu ilgilenerek B rush'a girmiş olduk. Yani B'yi rushlamış olduk. Veya diyelim savunan sağ taraftayız. Şu şekilde moller geldikten sonra smoke'un, yani şuradaki smoke'un şu tarafı boş olduğundan dolayı rakip oraya doğru çıkmak isteyecektir. Direkt olarak bu smoke'lar patlar patlamaz şuraya doğru bir tane molly atabilirsiniz. Veya dışarıdaki oyuncuysanız şu şekilde bir şöyle bir tane de şuraya daha yükseğe doğru rakip içeri girdi, girmiş olacağından dolayı daha yükseğe doğru bir tane flash atarak veya side içi oyuncuysanız yine şu şekilde smoke'un, yani patlayan smoke'un o tarafını bir de şuraya doğru şuradaki duvara çarptırarak rakibin önüne düşecek şekilde bir flash atarak B side'ı başarılı bir şekilde savunabilirsiniz veya anlık olarak rush'ı kesip bir kill aldıktan sonra arkadaşlarınızın desteğini bekleyebilirsiniz. Evet Çırak. Artık Dust iki'de öğrenmen gereken önemli smoke'ları öğrendiğine göre Dust iki'de ustalaşman için yapman gereken iki şey kaldı. Birincisi bol bol maç atmak. Farklı rakiplerle karşılaştıkça hem oynayış tarzın gelişecek hem de farklı oynayış tarzları göreceksin. Kendini buna göre daha iyi bir oyuncu haline getireceksin. Ve ikincisi tabii ki de bol bol, bol bol ölüm maçı atmak. Sabah uyandın, yüzünü yıkadın, hop oturup ölüm maçı atacaksın kahvaltıdan önce. Kahvaltıdan sonra da at bir tane. Gece yatağına mı geçeceksin? Uyumadan sıkılana kadar bir iki tane ölüm maçı atacaksın. Gün içinde canın mı sıkıldı, oyun mu oynamak istiyorsun? Atacağım bir tane ölüm maçı atacaksın. Çünkü ölüm maçı hem aim'ini geliştirecek hem de Dust iki oynarken rakiplerin nereden çıkabilir? Bu açıları ezberlemiş olacaksın. Hem de verdiğin reflekslerle kas hafızan gelişecek ve haritayı şu şekilde gözü kapalı oynayabilir hale geleceksin. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İşinize yaradıysa bana destek olmak ve diğer videolarımdan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.